Üçüncü bölüme hoş geldiniz. İkinci bölümün sonunda birkaç gözlemimden bahsetmiştim. Özellikle sigara içmenin faydaları ile ilgili. Hani bunlar gerçek olaydı, sigara şirketleri bunları muhakkak kocaman kocaman paketlerin üzerine yazarlardı diye. Ancak bunlar gerçek olmadığı için tabii ki paketlerin üzerine de yazılmıyor. Sigara içmeye devam etmenin hiçbir gerçek faydası yok. Fayda sandıklarınızın hepsi birer kandırmaca, yanılsamadır. Şimdi gelin pembe gözlüklerinizi tekrar çıkartalım ve sigara içmeye devam etmenizle ilgili sahip olduğunuz bu kandırmaca faydaları gerçek yüzüyle görelim. Bu bölümden çok keyif alacaksınız ve çok şey fark edeceksiniz. Arkanıza yaslanın, benim gibi keyifle ve dikkatle takip edin lütfen. Kokusuyla başlayalım.